Sayın Milletvekilim, çok kıymetli hazırım, değerli basın mensupları. Bugün ilimizde, Siirt'imizde toplu ulaşımda hizmet kalitesini arttırmak, vatandaşımıza sunulan hizmetin kalitesini arttırmak amacıyla yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesini, yani otobüs sayısının arttırılması amacıyla yaptığımız çalışmanın bir neticesini görüyoruz hep birlikte. Bugün 4 tane yeni otobüsümüzü devreye alıyoruz. Böylelikle ilimizdeki toplu ulaşımdaki kullanılan otobüs sayısı 46'ya yükselmiş oluyor. 46 otobüsle biz bu yıl 4 milyona yakın hemşerimizi Siirt Belediyesi olarak taşımış oluyoruz. Bugün alınan ve devreye alınan bu otobüslerle özellikle A1, A2, L1, L2 hatlarında ciddi bir rahatlama yaşayacağımızı umuyoruz. Bundan önceki çalışmalarımızda da ifade ettik. Toplu ulaşımda özellikle vatandaşlarımıza sunduğumuz hizmetin kalitesini arttırmak konusunda şoför kardeşlerimizden bizim ricamız oldu. Aynı şekilde onların fiziki şartlarını arttırma konusunda çabamız oldu. İşte otobüslerin sayısını arttırmakta. Bu vesileyle halkımıza çok daha iyi hizmetleri sunabilmek adına çalışmalarımız devam edecek. Ben Siirt Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüze, şoför arkadaşlarımıza ve bu alımda emeği geçen başta Sayın Milletvekilimiz olmak üzere destekleriyle bizleri her zaman güçlendiren bütün hemşehrilerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Siirt'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum inşallah. Hayırlı işin başı Bismillah, her hayırlı işin başı dua. Bu vesileyle bu hayırlı hizmetin başlangıcını da bir duayla taçlandırmak üzere sözü Sayın İl Müftümüze veriyorum.
علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا إلهي يا إله العالمين يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب. يا مقلب القلوب والأبصار İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda huzuruna durduk, ellerimizi sana açtık, gönlümüzü sana yönelttik. Bizi yüksek huzurundan boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sana yapmış olduğumuz niyazlarımızı, dualarımızı, tazarruğumuzu katında en güzel şekilde kabule karin eyle. İlahi ya Rabbi, bu cennet vatanımıza, bu cennet vatanın bu güzel ili Siirt'imize hizmet eden devlet erkanına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel vatanımıza göz diken, kem gözlerle bakan, hainlik yapan düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda sana niyaz ediyoruz, yalvarıyoruz. Yeryüzünde zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan bütün kardeşlerimiz için senden yardımını niyaz ediyoruz. Nusretinle imdada yetiş ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bugün hizmete almak üzere olduğumuz otobüslerimizi bu insanlarımıza hizmet etmede sen en güzel ve en verimli şekilde kullanmayı nasip eyle. Her türlü kazalardan, belalatlardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, daha nice güzel hizmetler etmeyi bizlere nasip eyle. İmkanlar bahşeyle ya Rabbi. Yolumuzu açık eyle ya Rabbi. Güçlüklere karşı bize dayanma gücü ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'da yapılan, Mültezem'de, Hicri İsmail'de, Makam-ı İbrahim'de, Arafat'ta, Safa'da, Merve'de yapılan, Ravza-i Mutahhare'de yapılan makbul dualara ilhak eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
6, oturan yolcu sayımız 26, ayakta 76, bir de engelli toplam 103 kişilik.
Evet. 100 kişi.
Tabii. Ama daha fazla da alabiliyoruz. Yani 100'e yakın alabiliyoruz.
Evet, evet. 100'ün üzerinde alabilir.
Alabiliyoruz.
Evet. Peki. Şeylerde bu otobüslerin tamamını diyoruz ki bir daha fazla yolcu alabiliyor. Üniversite özellikle sabahleyin sınavı olan çocuklar, dersi olan çocukların yetişmesi açısından daha fazla öğrenci, daha fazla yolcu taşıyabilmek adına bunları o hatlara koyacağız. Hem de üniversitemiz genç bir üniversite. Her geçen gün öğrenci sayısı artıyor, sayı da artıyor. O yüzden bu hizmet orada tabii Üniversite hattındaki rahatlama diğer hatları da yansıyacak.
İnşallah onları rahatlatacak.
A1, A2, L1, L2 hatlarından çok şikayet alıyorduk biz.
Evet.
İnşallah bu şikayetleri daha az seviyelere çekmiş olacak.
İnşallah.
Tabii burada bizim şoförlerimize, kamu hizmeti veren kardeşlerimize de bir görev düşüyor. Bir de ikinci şikayetin bir kısmı da vatandaşla şoför arasındaki münasebetlerde işte veyahut da o durak zamanlamalarına uyma konusunda. Bunları da giderdiğimizde ben inanıyorum toplu taşımada Siirt halkımız daha bir kendini konforlu hissedecek. Daha bir hizmetlerde kalite algısının arttığını görecek. Biz takip ediyoruz, gayret ediyoruz. Arkadaşlarımız da aynı şekilde iyi olacak inşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun.